Selamünaleyküm. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Evime ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Mutfağımdan sizlere açılışı yapmak istedim. Çünkü mutfağımı yeni temizledim. <laughs> Mutfaktan çıkmadan önce açılışı yapayım istedim arkadaşlar. Ocağımı, tezgahımı, oturma odasındaki sehpanın üzerine koyduğum kasemi de yıkadım. Süzülmesi için öyle bıraktım. Masamı da güzelce temizledim. Sadece süpürüp silineceklik kaldı arkadaşlar. Bulaşık makinesini de çalıştırdım. Böyle arkadaşlar, şimdi mutfaktan çıkalım. Şöyle oturma odasına gelelim ve dağ gibi bir çamaşır arkadaşlar. İki makine çamaşır var burada. Az önce topladım. Öyle her yeri topladım arkadaşlar. Yatakları falan da düzelttim. Sadece süpürme, silme işlemi kaldı. Dedim bari çamaşırları toplayayım, onları da katlayayım, yerleştireyim. Ondan sonra evi süpürürüm diye düşündüm. Hemencecik şu çamaşırları katlayayım, yerleştireyim. Daha sonra da evi süpüreyim arkadaşlar. Bakar mısınız havanın güzelliğine? Güzel güneşimiz var arkadaşlar bugün. Ama yine de bozuk gibi. Yani herhalde yine yağmur yağacak, bilemiyorum. Allah'ım hayırlı rahmetler versin bizlere inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi ben hemen çamaşırları katlayayım. En nihayetinde bitirdim çamaşır katlamayı arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Bugün de çarşamba ya, çarşamba pazarı gibi oldu. <laughs> Şimdi hemen bunları yerli yerine yerleştireyim arkadaşlar. Hemen süpürgeyi açayım, buraları güzelce bir süpüreyim. Şu anda saatimizi de 3 yaptım arkadaşlar. Saat ne kadar çok hızlı hızlı ilerliyor ya. Anlamadım gitti arkadaşlar. Her neyse, şimdi ben bunları yerli yerine yerleştireyim arkadaşlar.
Cantiknya buat bibirku tak berhenti tersenyum.
Bütün işlerimi bitirdim arkadaşlar, çok şükür. Havaya bakar mısınız? Ne kadar da güzel havamız var. Güneş geldi. Sıcak hem de arkadaşlar, artık soğuk değil. Şöyle bulaşık makinesi bitmişti, onu açayım. Kurusun. Her tarafı süpürdüm arkadaşlar. Oturma odasını da süpürdüm. Siz bu oturma odasının yeni şeklini görmemiştiniz değil mi arkadaşlar? Cumartesi günü, tabii cumartesi günü değiştirmiştik. Eşimle beraber temizlik yapmıştık ya, hani söylemiştim size. Eşim sağ olsun çevirdi koltukları, çekti. Arkasını falan güzelce süpürdü. Ben de arkasından sildim. Yani cumartesi günü çevirmiştik bu koltukları arkadaşlar. Biraz da böyle kullanalım istiyoruz. Değişiklik olsun istedik arkadaşlar. İyi de oldu. Daha da ferahladı sanki. Oh, şu anda saatimizi de 4 yaptım arkadaşlar. Evet, saatimiz 4. Pazara gitmem gerekiyor. Patates, salatalık, birkaç sebzem eksik. Onları almak istiyorum. Yemek de yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben hemen üstüme giyeyim. Nasıl olsa işlerimi bitirdim. Üstüme giyeyim, hemen pazara gidelim birlikte. En nihayetinde karşınıza gelebildim arkadaşlar. Tüm işlerimi bitirdim. Üstümü de giydim. Artık pazara gidebiliriz arkadaşlar. Şu anda saatimizde 4'ü 20 geçe yaptım. Neredeyse 4.30 olmak üzere. Bir an önce gidelim gelelim arkadaşlar. Daha sonra da yemek yapmaya başlayalım birlikte inşallah. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden hemen çıkalım arkadaşlar. Hadi ben çıktım. Bu sefer pazar arabamı alacağım arkadaşlar. Geçen hafta almayı unuttum. Bayağı bir yoruldum taşımakta. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle güzel havamız var ki arkadaşlar. Ne sıcak ne soğuk, tam böyle ılık bir hava var. Tam böyle gezmelik hava var arkadaşlar. Biraz da yolu uzattım. Normal yoldan gittiğim zaman çok kısa oluyor arkadaşlar. Ve ana yoldan gitmiş oluyorum. Yani böyle güzel yeşillikler falan yok yani. Zaten yeşillik denen artık hiçbir yer bulamıyoruz arkadaşlar. O kadar ev yapıyorlar ki hiç yeşillik alan maalesef kalmıyor arkadaşlar ya. Çok üzülüyorum. Az önce yine bir yerden geçerken güzel bahçeli tek katlı bir ev vardı. Oraya yıkmışlar ve oraya kocaman bir bina yapmaya başlamışlar arkadaşlar. Yani o koskocaman yeşillik alanı komple bina yapmaya başlamışlar. Yani üzüldüm gerçekten. Artık mahallemizde yeşillik denen hiçbir şey neredeyse kalmamış oluyor arkadaşlar. Yazık ya. Gerçekten yazık. Artık nefes bile alamayacağız neredeyse. Oksijenimiz kalmayacak. Her neyse, ne yapalım. Pazarımızda az kaldı arkadaşlar. Yürümeye devam edeyim. Fazla da oyalanmak da istemiyorum. Daha yemek yapacağım çünkü. Yemeğim yok. Ya kuru fasulye ya da nohut yapmayı düşünüyorum. Dünden kalan pilavım var. Pilav eklemeyeceğim. Sadece ya kuru fasulye ya da nohut yapacağım. Onu zaten haşlayıp da dolaba koymuştum. Yani <laughs> o yüzden rahatım. Hemen çıkartıp pişireceğim. Bir de yanına bir çorba yaparım. Olur biter arkadaşlar. Şimdi ben hemen hızlı hızlı gideyim arkadaşlar. Pazarcılığımı yapayım. Oradan çekebilirsem çekerim artık. Çekemezsem de eve gidince görüşürüz arkadaşlar. Evet, pazara geldim arkadaşlar. Pazar çok kalabalık görünüyor. İçeriden çekemeyebilirim arkadaşlar. Evet, ben şimdi hemen karşıya geçip pazara giriyorum. Ben eve geldim arkadaşlar. Şöyle hemen aldıklarımı buraya tezgahın üzerine bıraktım. Pazardan çekim yapamadım arkadaşlar. Çünkü bayağı kalabalıktı. Yani bugün gerçekten çok çok kalabalıktı. Artık havalar ısındığı için mi bilemiyorum. Bir de biraz da geç kaldım herhalde. İftara yakın böyle pazarın son zamanlarıydı galiba. O yüzden herkes pazardaydı. Her neyse, alacağımı aldım. Şöyle tezgahın üzerine bıraktım. Ne aldım? Patates aldım arkadaşlar. Patatesim hiç yoktu. Şöyle Charleston biber aldım. Bize yetecek kadar. Şöyle ikişer tane elma aldım. Şöyle domates aldım. Salatalık aldım. Salatalık biz çok yiyoruz arkadaşlar. O yüzden yaklaşık 2 kiloya yakın salatalık aldım. Şöyle soğan aldım. Ve biraz da çilek aldım arkadaşlar. Bu aldıklarım toplam 100 TL tuttu arkadaşlar. Şimdi ben hemen bunları yerleştireyim arkadaşlar. Daha sonra hemen yemek yapmaya başlayalım. Çünkü saatimizi 5.30 yaptım arkadaşlar. Bir daha Mert Kerim'e sorayım ne istiyorsa. Kuru fasulye mi istiyor, nohut mu istiyor. Ona göre hemen çıkartayım dolaptan, hemen yemek yapmaya başlayayım arkadaşlar. Yemek yaparken görüşürüz.
Arkadaşlar saati 6 yaptım ve hemen yemek yapmaya başladım. Şöyle hemen soğanımı güzelce kavurdum salçayla. Bir tane havucu rendeledim ve onu da ekledim. Onu da güzelce kavuruyorum. Şu anda kavruluyor. Gayet güzel oldu. Şimdi şöyle dolaptan yemeklik olarak haşladığım ve ayırdığım kuru fasulyemi çıkardım. Bunu ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bunu ekleyeceğim. Çok kolaylık oluyor. Yani bir iki defa kaynaması yeterli oluyor arkadaşlar. Size de mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bunu ekleyeyim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, kuru fasulye yemeğim pişiyor. Şöyle hemen yoğurt çorbası yaptım. Mert Kerim yoğurt çorbası istiyorum anne dedi, yapar mısın dedi. Ben de yoğurt çorbası yapıyorum arkadaşlar. Aslında bu yoğurt çorbasının içine şehriye güzel yakışıyor ama maalesef benim çocuklarımın ikisi de çorbanın içinde şehriye, arpa veya tel şehriye hiç fark etmez. Böyle bir şehriye olduğu zaman makarna diyorlar ona. Makarnalı çorba mı olur anne diyorlar ve içmiyorlar çorbayı. O yüzden ben de çorbalara elimden geldiğince şehriye katmamaya çalışıyorum. Kattığım zaman da yemiyorlar. Arkadaşlar maalesef seçici çocuk olduğu zaman gerçekten çok zor oluyor arkadaşlar. Yemeklerim pişiyor çok şükür. Pilavım da var dolapta şu anda, daha çıkarmadım, iftara yakın çıkartırım. Şu anda saatimiz 6.30 ve yemeklerim oldu sayılır arkadaşlar, çok şükür. Bir de şöyle cacık yaptım. Şöyle üzerine nane ve fındık kırığı parçaları da ekledim. Tuzunu da ekledim. Gayet güzel bir cacık oldu arkadaşlar. Yemeklerim de pişti sayılır. Şöyle pilavı da çıkardım. Kuru fasulye pişti sayılır arkadaşlar. Şöyle bir 5 dakika daha kaynaması yeterli olacaktır. Ve saati de şu anda 7 yaptım. Daha 45 dakika zaman var arkadaşlar. 45 dakika kala yemeklerim hazır. Soframı da hazırladım ve artık kuru fasulyenin altında kapatacağım birazdan. Ondan sonra da biraz uzanacağım arkadaşlar. Çünkü çok yoruldum. Artık iftar saatini öyle bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle son halinde bakalım çorbamızın. Çorbamızın her şeyi tamam arkadaşlar. Birazdan çırpıcıyla çıkartırım. Şöyle kuru fasulyemizi de bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gayet güzel görünüyor. Hatta şöyle karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakın. Bir 10 dakika daha, 10-15 dakika daha kaynaması yeterli. Zaten zamanımız var arkadaşlar. O yüzden acelem yok. Burada da dünden kalan pilavım var. Onu da dolaptan çıkardım. Böyle arkadaşlar, yemeklerim hazır. Çok şükür. Salata yapacağım. O kadar. Başka da bir şeyim kalmıyor. Salatayı da iftara 10 dakika kala yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi birazcık uzanmaya gidiyorum. Çünkü bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kuru fasulye yemeğim pişti arkadaşlar. Bakın kıvamına. Bir saat bile sürmedi arkadaşlar. Hemencecik pişti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle. Çorbamıza da bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gayet güzel oldu yoğurt çorbası da. Şöyle pilavımın altını da açtım arkadaşlar. Şöyle ısıtıyorum. Artık 10 dakika kaldı iftarımıza. Şöyle salatamı da yaptım. Cacığım da hazır. Bu akşamki iftar menüm böyle arkadaşlar. Rabbim sofralarımıza bereket versin inşallah. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Bizler iftarlarımızı açtık. Allah niyetlerimizi, tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi kabul eylesin inşallah. Şöyle çay faslına geçtim. Çaylarımı da döktüm ve artık veda etme zamanı da geldi arkadaşlar. Burada sizlere ben veda edeyim. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok çok sevinirim. Allah nasip kısmet ederse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbette kalın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.